Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayih. Destur Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Ahmed Tarikatuna as-suhbe vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kulil hakkı min rabbik femen şâ'e felü'min ve men şâ'e felekfur inna a'tedna lil-zâlimîne nâran ahâte bihim sirâduhâ. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor. Kur'an'ın tam ortasındadır o ayet. Hakkı söylesen, Allah'tan sana gelen hak kelamı söyle. Hak, haktır her tarafta. Nerede olursa olsun onun şeyi yok. Ona bir diyecek yok. İsteyen kabul etsin diyor. İman etsin. Hakkı kabul etsin, iman etsin. İstemeyen iman etmesin, küfür etsin. Yani küfürde de küfürde kalsın, inkarda kalsın. Ama sen hakkı söyle diyor. Sen vazifen onu söylemek. İsteyen hakkı kabul eder, Allah yolunda olur. İstemeyen de küfürde kalır. O da en sonunda bir cehennem dehlizine girer diyor. Su isterlerse kaynar kötü bir su verilir ona. Yani bu dünyada herkes demokrasi diyorlar. Demokrasi işte esas budur. Allah Azze ve Celle serbest bırakmış insanları. Ama hakkı söylüyor, gösteriyor. Bunu inanın, bunu kabul edin ki siz rahat edesiniz, başkaları rahat etsin. Yok istemezseniz o vakit sizin çekeceğiniz var. Yani burada zalimler için, kafirler için e, kafir de e, küfredenler zalimdir diyor. Yani o kabul şey etmeyen, kelamı, hak kelamını kabul etmeyen zalimdir. Kime zalimdir? İlk başta kendisine zalimdir, etrafına zalimdir, Allah'a Azze ve Celle'ye zalimdir. Çünkü o Allah Azze ve Celle en büyük zulüm Allah'a küfür etmek, o en büyük zulümdür. Onun için onun vebalı var, onun cezası var muhakkak. Onun için dünyada e, hakkı söylemek zordur. Çoğu zaman e, bazen e, Tehlike de olabilir. Bazen de yani e, en hafifi senden gücenmeleri, sana darılmaları, sana e, tafra yapmaları, e, sana karşı gelmeleri, hak kabul etmeyen insanların en ufağı budur yani. Çoğu insan da şimdiki zamanın insanları kendinin bildiğinden başkasını hak saymıyor, hakkı kabul etmiyor. Nefsi ne emrediyorsa hak odur diye onun peşinden gidiyor. Onun için ama sen de Allah Azze ve Celle buyuruyor, hakkı söyle. Kimseden ne utan, ne kork, ne e, çekin. Hak haktır. Ben söyledim. E, sana mı e, değdi bu? Sana, seni mi gücendirdi? Ben ortaya söyledim. Bu herkese e, ayrı ayrı söylenecek bir şey değil. Allah Azze ve Celle herkes için söylemiş. E, hakkı isteyen yolundan, kötü yoldan dönüp hakkı kabul eder. Allah ona e, yaptığı günahları, ettiği kötülüklerin karşılığında o ne kadar yaptıysa o kadar onları sevaba, hasanata tebdil eder, kurtulmuş olur. Allah insanlara akıl fikir versin ki hakkı kabul etsinler. Öteki türlü hiçbir faydası olmayan yola girmiş olurlar. Tehlikeli yola girmiş olurlar. Allah muhafaza etsin insanları.